Çünkü kahve ciddi bir ilaçtır eski tıbba göre. Böyle içilecek meşrubat değildir. Kahve içiyoruz ama bu nasıl bir şeydir? Zararları var mı? Faydaları var mı? Ne gibi zararları var? Zararları varsa nasıl düzeltebiliriz? Haremde kadınlar çok seviyorlar kahve içmeyi ve birkaç tane kahve peş peşe içiyorlar. Yani şunun içine kahve doldurup pat getiririm, önüne koyarım. Hayır. Saraydaki kahveleri pişirmek için kullanılacak su gümüş suyundaki çeşmeden getirilecek. Lütfen kahve içmeyi abartmayın.
Ayten Hocam, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim.
Biz bugün sizinle Osmanlı tıbbında kahveyi konuşmak istiyoruz aslında.
Evet. Şimdi ben özellikle bu konuyu konuşmayı ben de çok istiyorum. Çünkü son zamanlarda inanılmaz bir salgın var diyebileceğim. Herkes elinde o biberonlar gibi bardakların içinde kahve.
Evet.
Özellikle ben üniversitede olduğum için her yerde, asansörde girerken çıkarken, dershanede herkes kahve ve salgın halinde bir kahve. Şimdi evet, bugün biliyoruz kahvenin bir takım faydaları var. Onun için insanlar içmek istiyorlar. Fakat ben Osmanlı tıbbı çalıştığım için Osmanlı tıp kitaplarında kahveyle ilgili söylenenleri özellikle gençlere anlatmak istiyorum. Çünkü kahve ciddi bir ilaçtır eski tıbba göre. Böyle içilecek meşrubat değildir. Şimdi bunu özellikle istiyorlar. Neden? Çünkü uykuyu açıyor, ferahlandırıyor, işte rahatlatıyor, dikkati topluyor, bir takım özellikleri var. Öyle olunca gençlerimiz sabah kalkar kalkmaz o kahveleri içiyorlar. Ondan sonra hayatlarında devamlı da onu içmeye devam ediyorlar. Şimdi özellikle şunu çok iyi bilmeleri lazım. Eski tıp bu konuda çok bilgili. Özellikle Osmanlı'da kahve ticareti başladığı zaman, kahve çok meşhur olmaya başladığı zaman İstanbul'da özellikle 16. yüzyılda filan Kanuni Sultan Süleyman zamanında özellikle çok içilen, çok sevilen, moda olan bir şey olmuş bundan kaç yüz sene önce ve o zaman yetkililer hekimlere soruyorlar. Zamanın en iyi hekimlerine, işte saray hekimlerine soruyorlar. Diyorlar ki kahve içiyoruz ama bu nasıl bir şeydir? Zararları var mı? Faydaları var mı? Neden? Ne gibi zararları var? Zararları varsa nasıl düzeltebiliriz? Yani bugün bizim sormadığımız şeyleri onlar hekimlere soruyorlar. Neden hekimlere soruyorlar? Çünkü yeme içme ile ilgili her şey hekimlerden sorulur. Çünkü eski tıpta, kadim tıpta ve Osmanlı'da hekimlerin birinci görevi insanları sağlıklı yaşatmak için yemelerini içmelerini ayarlamak. Ne yenecek, ne içilecek, ne yenmeyecek gibi çok ciddi bir yeme içme meselesinde hekimlerin özel yeri var. Ve onlar derlerse ki bunu yemeyin, içmeyin, şöyle yapmayın, ona göre insanlar çünkü kendi bedenlerine zararı olacağını bildikleri için, hekimler de zaten o şekilde konuştuğu için ona göre yemelerini, içmelerini düzenliyorlar. Ve Sormuşlar, demişler ki kahve nasıl bir şeydir ona göre. Şimdi bunlar da birer rapor yazıyorlar ve o raporlar bizim elimizde. Hekimler diyorlar ki kahve dediğimiz şey meşrubat değil tabii. Eski bir ilaç ve bu ilaç, evet biliyoruz, bir kere uykuyu kaçırıyor, ferahlandırıyor, zihni açıyor, insanlara hoş bir duygu yaratıyor. Dolayısıyla insanlar bu kahveyi içmek istiyorlar. Biz bunu inceledik diyorlar ve bunun bir takım zararları var. Hangi zararları var? Bir tanesi mideye zararı olabilir, mideyi yakabilir. İkincisi bunun özelliğinden dolayı idrar söktürücü olduğu için kurutucu özelliği var. Şimdi eski tıpta çok önemli bir temel bilgi var. Yenecek içecek her şeyin belli nitelikleri var. O nitelikler 4 tane. Daha sonra mizaçta da anlatacağız onu. Sıcak, soğuk, kuru, yaş. Şimdi kahve hangi özelliktedir? Soğuktur ve kurudur. Soğuksa eğer biz onu midemize aldığımız zaman, midemizi yaktığı zaman biz onun soğukluğunu düzeltmemiz lazım. Hekimin birinci görevi de zararları var ama nasıl düzeltiriz meselesi. O zaman tatlı bir şeyle yenmesi lazım. İkincisi, madem diüretik diyoruz biz, kurutucu diyorlar. Kurutucu bir özelliği var. O zaman yanında mutlaka su olması lazım. Yani biz bugün kahveyi ikram ettiğimiz zaman bir su, yanında da bir lokum gibi bir şeker. Bu tamamen Osmanlı hekimlerinin söylediği direktifler üzerine kurulmuş bir şey.
Gelenek gibi devam etmiş aslında.
Kesinlikle. Çünkü insanlar sağlığını biliyorlar. Yani ben sağlıklı olmam için buna uymam lazım. Kahveyi de çok seviyorum, kahveyi de çok içiyorum. Buna uymam lazım diyorlar ve ona devam ediyorlar. Benim derdim şu, bu çok kez yazdım. Bunu çok bir sürü yerde yazdım. Benim derdim şu, o kadar bugün unutulmuş, bakın yüzyıllardır unutulmamış ama bugün unutulmuş. Yok efendim nişana gittiği zaman şöyle içermiş de yok efendim damat böyle. Bunların hepsi şey, yani pehlivan hikayeleri derler ya, öyle şeyler. Burada çok ciddi bir şey var. Kahve ciddi, önemli bir ilaç ve bunu biz severek içiyoruz. Çünkü bizi ferahlandırıyor, gözümüzün önünü açıyor, uykumuzu kaçırıyor, istediğimiz şeyler. O zaman biz bunu kurallarıyla içeceğiz. Neden? Çünkü kahvenin soğuk ve kuru niteliği var. Eski tıbbın temellerinden biri. O zaman biz bunu şekerli bir şeylerle yiyeceğiz ve yanında da su içeceğiz. Bu önemli. Şimdi şekerli bir şeyler yemek dendiği zaman genelde işte biz şimdi ikram ettiğimizde bir lokum, bir tatlı filan gibilerden. Daha sonra onu daha da geliştirmişler ve gene Osmanlı hekimlerinin raporlarında diyorlar ki siz eğer birkaç tane kahve içmek istiyorsanız, özellikle Osmanlı sarayında ve haremde kadınlar çok seviyorlar kahve içmeyi ve Birkaç tane kahve peş peşe içiyorlar. O zaman diyor önce tatlı bir şey yiyeceksiniz. Birkaç lokma yiyin, hatta ekmekle yiyin diyor. Ondan sonra kahvenizi için. Ve bu yavaş yavaş önce tatlı yiyor ekmekle, ondan sonra peynirle falan derken kahvaltıya dönüyor. Bildiğimiz gibi kahvaltı yok çünkü o zamanlar. Şimdi Osmanlı hekimlerinin üzerinde durdukları bir başka şey daha var. Diyorlar ki bir, kahveyi çok kavurmayacaksınız. Kömürleşir gibi kavrulan bir kahve bedene fevkalade zararlı, asla çok kavurmayacaksınız. Şimdi bu da bizim çok önem verdiğimiz şeylerden biri. Çünkü bütün ilaçlar için aynı şey mevzu bahis. Çok kavrulan ve kömürleşen şeylerin fevkalade zararları var. Ondan sonra da diyorlar ki siz işte bu şartlarla içebilirsiniz ama bir, ikincisi çok önemli şey. Lütfen kahve içmeyi abartmayın. Çok fazla kahve içmeyin. Kesinlikle hekimler diyorlar ki lütfen, evet önemli ama abartmayın. Şimdi bunu bugünkü bilgilerle şöyle açıklıyoruz. Bedenimize devamlı aldığımız bir ilaç zamanla o bedenimiz diyor ki bu gıda, bu devamlı bunu içiyor. Dolayısıyla onun o özellikleri kalkıyor. O özellikleri yok.
Artık yararlı olmamaya mı başlıyor?
Asla! Bakın çay çok önemli bir ilaç ama o kadar çok çay içiyoruz ki bedenimiz onu sadece bir meşrubat olarak kabul ediyor. Eğer çok kahve içenler aynı şekilde devamlı kahve içiyor. Sabah kalkıyor içiyor. Bir müddet sonra tabii onun o ferahlatıcı, rahatlatıcı özelliği kalkıyor. Hemen bir tane daha kahve. Ondan sonra biraz daha kendimi toparlayayım, uykum geldi, bir tane daha kahve ve böyle. Şimdi
Zaten hocam içtikçe sanki artık uykuyu açmıyormuş gibi hissettiriyor.
tabii açmıyor. Çünkü artık bedeniniz diyor ki bu ilaç değil. Bu bizim bir meşrubatımız. Onun hiçbir özelliği artık etkili değil. Bunu her şeyde bilelim. Biz bunu çok iyi bilelim. Kahvede de bilelim. Çünkü artık salgın hastalık haline geldi kahve içmek. İnanır mısınız? Yani o koca koca biberon diyorum. Bir ellerinde biberon kahvesi, bir ellerinde cep telefonu. Gençlerimiz, çok üzülüyorum. Çok korkuyorum.
Hocam ben bu çekime gelmeden önce 2 fincan içtim ya. Çok utanıyorum şu an.
Hayır, 2 fincan içtin, tamam bitti. Akşama hayır, başka yok. <chuckles> Başka yok.
Ya <chuckles> buradan çıktıktan sonra içmez miyiz yani hocam?
Hayır. Hayır, hayır içmeyeceksiniz. Çünkü o ciddi bir ilaç ve bedenimize bir takım kuvvetler veriyor, bir takım enerji veriyor, rahatlatıyor. Bakın bu kahvenin çıkış sebebi de ilaç olduğu içindir. Bunun tarihini çok güzel yazıyorlar. O kadar çok güzel kitaplar yazıldı ve ben de tabii araştırdım bu tıbbını araştırırken. Habeşistan'da vesairede bu çalı şeklinde, çalının tohumları şeklinde kahve ve onları ilaç şeklinde alıyorlar. Yani hastalandıkları zaman çok böyle nedir o ateşli hastalıklarda falan kahve içiriliyor. Bu aslında ne zaman moda olmaya başlıyor biliyor musunuz? Sufi grubu özellikle bu hastalıklarda kahve içildiği zaman uykuyu kaçırıcı olduğunu fark ediyorlar. Bu uykuyu kaçırıyor. O zaman kime yararı var?
Sufiler biliyorsunuz devamlı zikrederler. Sabahlara kadar zikrederler. Bu arada uykuyu kaçırmak için kahveyi biz de bir kullanalım diyorlar. Fevkalade.
Yarıyor.
Uykuyu da kaçırıyorlar. Bunlar ibadetlerine devam ediyorlar. Madem bu şey zaviyede içiliyor, öbür zaviyede, öbür tekkede vesairede ve özellikle uyanık olmak isteyen, çok çalışan, yorgunluk hisseden, yorgunluğumuzla atıyor ya kahve. Hissetmiyoruz daha doğrusu, atmıyor da yorgunluğumuzla hissetmiyoruz. Bu şekilde gelişmeye başlıyor. Şimdi inanılmaz bir insanlar arasında kahve modası çok 15. yüzyılda da 16. yüzyılda da İstanbul'da da öyle. Fakat hekimler bu araya giriyorlar. Diyorlar ki lütfen siz bunu abartmayın, çok fazla kahve içmeyin. Çünkü bedeniniz için bir ilaçtır. Bu arada kahvehanelere devamlı yasaklar geliyor. Neden? Çünkü kahvehaneleri bir eğlence yeri yapmaya başlıyorlar. Orada çalgılar bilmem neler filan, tamam güzel eğlensinler ama gündüz vakti herkes işinden oluyor. Dolayısıyla zaman zaman yasaklıyorlar, zaman zaman kapatıyorlar. Ondan sonra da devam eden, biliyorsunuz çok devam eden bir şey ama eskiden insanlar hekimlere çok fazla önem verdikleri için hekimlerin dediklerine onun dışına çıkmıyorlar. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi Türk kahvesi dediğimiz şey çok özel, çok ince bir şey. Yani bir taraftan bu bir ilaç. Doktorlar şunu şu kadar içeceksiniz, kavurmayacaksınız, işte yanında su içeceksiniz, bir tatlıyı alacaksınız diye bizim sınırlarımızı çiziyor. O tamam. Onun haricinde inanılmaz bir kültürel özelliği var ve bu bize has. Osmanlı'ya has kültür. Neden olduğunu söyleyeyim. Bakın kahve ikramı özellikle işte padişahın, sultanın gelen misafirlere kahve ikramı büyük bir organizasyonla yapılırmış. Ben onu bilmiyordum. Ben Sultan 3. Selim'in bir fetva şeyini, emrini okuduğum zaman hayret ettim. Diyor ki bundan sonra kahve ikramı 40 kişiyle yapılmayacak. 14-15 kişiyle yapılacak. O zaman fark ettim ki 40 kişiyle bir kahve ikramı. O nasıl? Çünkü bir sürü peçeteler var. Onlar makreme diyorlar. İşli filan. Önce misafirlerin dizlerine birer peçete örtüyorlar. Ondan sonra kahve ikram ediyorlar. Onu çekiyorlar. Bir peçete daha şerbet ikram ediyorlar. Onu çekiyorlar. Gül suyu ikram ediyorlar. İnanılmaz bir ritüelle, belki bugün çayın ritüelini daha da geçen bir ritüelle kahve ikramı var.
Yani kültürümüzde çok bariz bir şekilde var.
Evet. İnanılmaz.
Ve hatta ben bunu mesela asaletle çok bağdaştırıyorum kafamda.
Kesinlikle.
Özel bir anlarını mesela kahveyle taçlandırıyorlar gibi büyüklerimizde olan bir gelenek.
Yani şöyle, kahve içeceğiz tamam ama misafirimize de ikram edeceğiz, o da tamam. Ama nasıl? Yani şunun içine kahve doldurup pat getiririm, önüne koyarım. Hayır. Fevkalade zarif, fevkalade ince, fevkalade Farklı bir toplummuşuz. Şimdi biraz daha değiştik. Çok farklı bir yere geldik. Dediğiniz gibi o biberonlarla kahve içiyoruz. Böyle bir rezalet olur. İnanılmaz kahve fincanları var. Lütfen Topkapı Sarayı'na gidin, kahve fincanlarıyla sergisini bir görün. Ne zerafet, ne kadar güzel ve onlar biliyorsunuz gümüş zırh şeylerle ikram ediliyor. Kahve tepsileri falan inanılmaz. Ama bakın onun da dışında köpüklü kahve ikramı bize has. Yoksa eskiden şeyleri, kahveleri koyuyorlar, parçalıyorlar, kaynatıyorlar, bardaklara döküyorlar. Hani Arabistan'da yapıldığı gibi. Hayır, bizimkiler öyle değil. İnanılmaz. Ben gene bir ferman, sarayın bir emirini okumuştum ve orada diyor ki saraydaki kahveleri pişirmek için kullanılacak su gümüş suyundaki çeşmeden getirilecek. Gümüş suyunda bir zamanlar, şimdi hastanenin falan olduğu yerde çok güzel bir su varmış. Topkapı Sarayı'nın her yerinden su akıyor. Onlarla da kahve yapabilirler. Hayır. O kadar bir ince lezzet var ki suyu 70.000 suyun lezzetini anlayabilecek bir gurmelik var. O kahvenin çeşidinin nerelerden, mesela gemilerle gelen kahve makbul değildir. Ya Yemen'den nereden geliyorsa gemi. Neden? Nem alıyor. Nem aldığı için onun kokusu ve lezzeti bozuluyor. Kervanlarla o sıcak yerlerden gelecek. Nem almayacak kahve. İnanılmaz. Şunu söylemek istiyorum. Çok büyük bir kültür. Çok büyük bir tarih. Ve bu tarihte Osmanlı hekimlerinin çok önemli rolleri var ve diyorlar ki kahve şöyle bedene faydalıdır ama şu zararları vardır. Ama seviyoruz, içiyoruz. O zaman o zararlarını düzeltmek için bu kadar basite indirgenmiş bir çözüm sunuyorlar. Ve biz de hala, değil mi, ya şerbetle ya muhakkak tatlıyla, yani onu bugün neden geldiği bilinmeyebilir. İşte eskiden, hayır. Bu sağlık için ve yanında su, çünkü diüretiktir, vücudumuz kurumasın diye. Dolayısıyla ben şunu söylemek istiyorum çok sevgili gençlere. Evet, biliyorum moda oldu ve kahve salgını var şimdi. Hepiniz de içiyorsunuz, onunla da kendinizi ispat etmek istiyorsunuz. Bir, ikincisi ben öğrencilerime de soruyorum çünkü hepsi dershaneye girerken kahveyle giriyorlar. Diyorlar ki biz kalkıyoruz, kahvaltı yapmaya vaktimiz yok. Sabahın 9'undaki derslerden bahsediyorum. Bir kahve içiyoruz, kendimize geliyoruz ve bizi tok tutuyor. Evet, tok tutar. Bir. İkincisi bir şey daha söyleyeyim. Çok önemli bir şey daha hekimler diyorlar ki çok iyi hazmettiricidir. Ama ne zaman? Yemeği yedikten bir saat sonra hazım artık iyice bir hale geldiği zaman Kahve içeceksiniz, o sizin yemeklerinizi hazmetmeye yardımcı olacak. Şimdi hazım eski tıp için çok önemli. Yediğimiz içtiğimiz eğer hazmedilmezse o zaman vücudumuzun belli yerlerinde birikiyor ve orada zarar veriyor bedenimize. Bir hekimin en önem verdiği şey yediğimiz içtiğimiz şeylerin hazmedilmesi. O zaman kahve sizin hazmınıza yardımcı olacak diyor. Onun için dikkatli içelim diye düşünüyorum.
Hocam siz bir hikaye anlattınız. 40 kişiden artık 14 kişi mi indirildi dediniz.
Evet. Evet, evet.
Onu merak ettim.
Bu Sultan Selim'in fermanı, yani padişahın emri.
Neden?
Bundan sonra diyor. Ama ne diyor biliyor musunuz o emirde? Diyor ki işte saraya gelen işte iş adamları vesaireler, elçiler vesaireler, onlara 40 kişiyle sunum yapmayacaksınız. Onlara 14 kişiyle, ama eğer yurt dışından elçi geliyorsa 40 kişiyle. O nasıl bir şey biliyor musunuz? Bununla ilgili çok güzel gravürler var. Ve o gravürlerde işte şeye gelmiş, saraya gelmiş, mutlaka padişahın olması gerekmez orada. Saraya gelmiş o önemli şahıslara cariyeler burada sıra sıra bekliyorlar. Birinin elinde kahve, birinin elinde peçete, öbürünün elinde şerbet, sıra sıra ve büyük bir sessizlikle ve büyük bir incelikle. Çünkü sarayda bu eğitim veriliyor. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Sarayı'nda, haremde inanılmaz bir eğitim var. İnanılmaz. Her yönden. Edebiyat, şiir, müzik, giyim, kuşam, her şey. Bizim işimiz madem bugün kahve ise kahve ikramı konusunda da çok önemli. İncelik var, farklılık var. Herkes birbirinden daha farklı o inceliğini, o düşüncesini göstermek istiyor. Yani eğer yurt dışından gelen misafirler varsa 40 kişiyle ikram ediliyor. Eğer yurt içinden işini görmek için birileri geldiyse 14 kişiyle ikram ediliyor kahve.
Peki hocam siz başta kahve ilaç olarak kullanıldı dediniz ya.
Evet.
Tam olarak hangi hastalıklar için kullanılmış?
Bakın bugün de ilaç. Bugün de ilaç. Ben ne diyorum? Uykuyu geçiriyor, hazmettiriyor, önümüzü açıyor, keyif veriyor, keyif veriyor, keyif verici bir ilaç. Bu bir ilaçtır. Gıda böyle bir şey vermez. Gıda sadece bedeni besler. Ama onun dışına çıktığımız zaman uykumu kaçırıyorsa bu bir ilaç. Eğer beni ferahlandırıyorsa bu bir ilaç. Bugün de ilaç, o gün de ilaçtı. Ama biz bunu meşrubat haline getirirsek,
Zehir olmuş oluyor aslında, değil mi? İlacı zehire çeviriyoruz.
yani şöyle, bedenimizi yoruyoruz, bedenimizi zayıflatıyoruz, bağışıklık sistemimizi berbat ediyoruz. Onun için.
Peki şu an böyle dediniz ya biberon gibi kullanılıyor artık, böyle çok yüksek miktarlarda içiliyor.
Evet, evet, evet.
Böyle olan gençlere ne tavsiye edersiniz? Hani birden azaltamazlar artık. Birden mi azaltsınlar?
Şöyle, birden azaltmayabilirler ama bakın insan denilen varlık irade sahibidir. Ve eğer ben buna zararı var diyorsam eğer ve buna da inanıyorsa okusun, yazılar var, her şey var. Zaten bugünkü hekimler De bugünkü tıp da aynı şeyi söyler. Hiç merak etmeyin. O hiçbir şey değildir, o bir meşrubattır demez bugünkü tıpta. Ve eğer zarar o zaman ve düşünün, durmadan kahve içen bir insan bu özellikleri gittikçe kaybediyor zaten. Zaten onu anlamıyor. O zaman bunu azaltacak. Yani ve bunu iradenle yapacaksın ve bu herkeste olan bir irade. Nasıl ben azaltamam? Peki nasıl alıştın? Annenden doğduğunla o biberonlarla kahve içmedin.
Değil muhtemelen.
Alıştın, alıştın. O zaman yavaş yavaş o alışkanlığını azaltıp onu bir gerçekten lazım olduğu zaman, gerçekten ihtiyacın olduğu zaman, zihnini açmak için, uykunu açmak için kullan. Ama gece yatarken de kahve içiyorsan ne diyeyim ben?
O zaman uykumuzu kaçırması için içebiliyoruz ama günde 2'den fazla da içmiyoruz.
Şimdi şöyle, ben tamamen o şahsa bırakıyorum. Herkes kendini bilsin ve kendine ne zaman faydalı, ne zaman zararlı olmaya başladı. Çünkü durmadan da tuvalete gidiyor bunlar. Çünkü durmadan diüretik. Yani düşünsenize, bir işi varsa, biz konsantre olacak bir işi varsa kahveler, çaylar içilip ondan sonra sık sık tuvalet. Bu çok normal bir şey. Bu çok, onun için herkes kendini baksın, dinlesin. Ondan sonra kendine uygun zamanda, en çok faydalanacağı zamanda içsin derim.
O zaman kısıtlaması yapmayalım değil mi hocam? Çünkü herkes diyor ki işte sabah kalkar kalkmaz içme ya da işte yemekten şu saat önce, sonra.
Şimdi aç karnına içmemelerini zaten durmadan söylüyor eski Osmanlı hekimi. Onun için önce bir tatlı yiyor diyor hiç olmazsa.
Mesela bir fincan kahvenin yanında bir hurma genelde yapılır.
Şimdi artık o sizin bileceğiniz bir iş. Yani hurma ne kadar tatlı? Evet tatlı. Bir hurmayla eğer bir Türk kahvesi ise tamam ama koca bir biberonsa o ona kâfi gelmez. Onun için ona bir dikkat etmek lazım. Miktarı indirmek lazım. Bir. İkincisi bu kahvelerimiz kahve değil ki kimyasal çorba. Onu biliyorlar değil mi?
Hocam ya, evet.
Herkes biliyor. Onun kimyasal çorba olduğunu, aromalar maromalar bilmem ne. Of, of ne diyeyim?
Sade Türk kahvesi o zaman.
Türk kahvesi şey yani tamam kahve yani o. Ne olduğunu biliyoruz. Ama öbürünün içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ve o çok fazla alışkanlık yapıyor. Bağımlılık yapıyor ve geçenlerde bir hocayla konuştum. Eşi psikologmuş ve bu bağımlılığın o gençleri çok çok kötü yerlere götürdüğünü, yani intihara kadar götürdüğünü söyledi. Bilmiyorum, bir psikolog söylemiş.
Belki bu kafeinin çarpıntı yapma hissi de çok fazla yaşamaktan da olabilir belki hocam. Ben onu soracaktım size. Yani o aşırı tüketim dönemleri bazen sınav dönemlerinde ben de yaşamıştım. Çok ciddi kalp çarpıntısı ve nefes darlığına kadar böyle beni zorladığı dönemler olmuştu.
Tabii. Düşünsenize bu ilaç değil de ne? Kalbin çarpıyor, ondan sonra rahatsız hissediyorsun kendini. Yani bizim o kadar güzel bir özelliğimiz var ki irademiz var. Ve ben eğer yemekleri yiyip yiyip de ondan sonra ders çalışmaya başlarsam tabii uykum gelir.
Yani o uykunun gelmeyecek bir hale uyuyacağım, uykumu alacağım, ondan sonra oturup ders çalışacağım. Hem hiç uyumayayım, hem durmadan yemek yiyeyim, ondan sonra da uykumu kaçırayım. Değil mi bu?
Her şey düzende ve dengede saklı yani.
Kesin. Sağlıklı yaşam budur.
O zaman hocam bir kahve tatlı buluşması yapar mıyız sizinle?
Her zaman yaparız, yaparız, yaparız.
Bugün değil. <chuckles> Bugün ben 2 fincan hakkımı doldurdum galiba.
Ben günde bir tane Türk kahvesi içerim. O da muhakkak şekerle, muhakkak suyla. O kadar. Bitti.
Güzel bir sunumda bekliyoruz sizi hocam o zaman.
İnşallah.